Bir tane de siz alın. Biberon'u çek, şuna geç. İşletmemizi devlet desteğiyle açtık. TKTK'da devlet desteğiyle %70 hibe alarak açtık. %70 hibeden sonra kendi gücümüzle de bir şeyler katarak güzel bir işletme yaptık. Erkek kardeşim bir fikir verdi. Abla işte TKTK destekli böyle bir proje açılmış. TKTK destek veriyor. Bu desteğe biz de katılalım dedi. Ben de olur tabii, hani yapabilir miyiz dedim. Yapabiliriz dedi. Girişimcilik yaptık, girdik. %70 hibe aldık TKTK'dan.
Devletten büyük destek gördük biz. Yani bu destekle yürümeye çalıştık ve çok güzel de yürüyoruz şu anda. Hiç hayvancılık yapmamıştım. Bir bahçem bile yoktu benim. Ama şu anda hayvanlarımla çok mutluyum. Yani çok güzel bakabiliyorum. Bir veterinerin bilgilerinin hemen hemen yarısını biliyorum. Çünkü severek yapıyorum. Çok zevk alıyorum. Sanki evdeki çocuğumdan çok buna değer veriyorum. Yani o buzağların doğumu, annenin gebeliği hepsini takip ediyoruz. Onlar bana mutluluk veriyor. Yani hani severek, mutlu olarak yapıyorum bu işi. Mutlu olarak, severek yaptığım için de inşallah başarılı olacağız. Biz buraya 40 tane hayvanla başladık. Şu anda 101 tane hayvanımız var. İşletmemiz 1,5 tona yakın süt alıyor. Süt verimimiz var. Günlük 1,5 ton süt alıyoruz biz burada. Tabii ki bu 1,5 ton sütü aldığımızda 11 tane hayvanımız sağlı değil bunun içinde. Her zaman ya 11 ya 15 ya 20 tane hayvanımız gebe olduğu için 3 ay önceden sütten kesiyoruz. Bunların verimini saymıyoruz. Çünkü bunlar sütten kesildiği için ya bu hayvanlarımızı kuruya alıyoruz. Kuru dönem var. Kuru döneme alıyoruz. Bu hayvanlar kuru dönemde 3 ay kalıyor. 3 ay sonra doğumlarını yaptıktan sonra daha güzel verim alabiliyoruz bu hayvandan. O yüzden bu 1,5 ton sütün içerisinde bu hayvanlarımızın sütü yok. Hedefim bu işletmenin 3 ton süt üretmesi. Günlük 3 ton sütü hedefliyoruz. İnşallah olacak. Çünkü bizim da sıkıştığımız an ya da işte bizim Elazığ'da depremimiz oldu. Depremden sonra koronavirüs oldu. Depremde biz hayvanlarımızı sağım yapamadık. Bazı sıkıntılarımız oldu. Bundan dolayı da Ziraat Bankası'ndan kredi başvurusu yaptık. Ya devletimiz yanımızda olduğu sürece biz çok güzel yükseleceğimize inanıyoruz. Çünkü devletin şu anda bize desteği hiç kesilmiyor. Biz çok güzel hem Ziraat Bankası olsun hem bakanlıklar olsun aradığımız zaman cevap alabileceğimiz insanlar var. Hepsine teşekkür ediyorum burada. Sigortalı çalışanım var. Bunun 5 kişiye bakıyor. Bu 5 kişinin giderlerini biz karşılıyoruz. Yani şu anda öyle ama inşallah daha çoğalacak. İnşallah 3-4 çalışanım olacak. 3-4 tane sigorta yapacağım.